Arkadaşlar hepinize merhabalar. Oo, merhabalar. Gördüğünüz üzere baba bizde gerçek Uno vardı yani. Normal Uno vardı. Ama o kaybolunca kuzenim bundan almış, tamam mı? Sonra ben de istedim. Getirmiş. Babam bir de üstüne üstlük normal Uno getirmiş. Bu kaybolmuştu. Her şeyi, her şeyi, her şeyi. Yani bununla bunun bir farkı yok. Yani farkı yok dediğim sadece bunun arkasında bir kartlar değişik ve biraz kurallar değişik. Bunda da bildiğiniz gibi işte. Yani bunun arkasında yazılar yazıyor. Jokerler oluyor. Bunun arkasında boş ama kuralları değişik bunun biraz. Bu yani biraz <laughs> hile yapıyor arkadaşlar. Bunu bir seri yapmamı istiyorsanız 30 like'da bunu bir seri yaparım. Kanalıma hiç kimse abone olmuyor. Bildirimleri de açmıyor. O yüzden 30 like'a, kanalımız küçük olduğu için 30 like'a bunu ben seri yaparım. Bir de yorumlara yazın. Bundan mı başlayayım? Bundan mı başlayayım? Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.